Babamın Masalları kitabı, yazarı Doktor Beyza Güler Gökalp. Kısmeti Bol Avcı. Bir varmış bir yokmuş, feleğin günü çokmuş. Var varanın, sür sürenin, destursuz bağa girenin hali dumanmış. Hamama gittim tası yok, yüzük buldum kaşı yok. Çarşıda bir çergi gördüm, davulunun ortası yok. Nedir ne değildir diye etrafıma baktım. Bir de gördüm ki bir orman, ormanın içinde bir insan. Yapmış bir kulübe, girmiş içine, oturmuş kurşun döküyor. Yanında bir tüfek, tüfeğin içinde fişek, aman şeytan doldurur patlar diye bende titredi yürek. Vaktin zamanın birinde bir ormanın kenarında bir avcı yaşarmış. Avcının hiç kimsesi yokmuş. Her gün ava çıkar ve bir kuş vurur, bir tavşan vurur, kulübesine dönermiş. Avı ocakta güzelce kızartır yermiş. Günün birinde bir atışta iki keklik vurmuş içinden. Benim şansım pek fazla değildi ama bunda bir iş var diye düşüne düşüne gelmiş kulübesindeki ocak başına. Bir de bakmış ki köşede bir tilki oturuyor. Avcıyı görünce hiç kaçmamış. Avcı tüfeğini duvara asmış, keklikleri soyup birini tilkiye vermiş, birini de kendisi yemiş. Ertesi gün yine ava çıkmış, bakmış ki bir sürü tavşan. Tüfeğini doğrultup tetiği çekmiş ve iki tavşanı yere yıkmış. Hemen tavşanları alıp ormandaki kulübesine dönmüş ki kapının önünde bir kurt. Kurt avcıyı görünce sadık bir tazı gibi yanına gelmiş. Sanki ona ben günlerdir açım, rızkımı ver der gibi melül melül bakmaya başlamış. Avcı da tavşanın birini kurda vermiş, birini de kendisi pişirip yemiş. Ertesi gün sabah uyanınca kurdun gittiğini, yerine bir ayının geldiğini görmüş. Tavşanın kemiklerini de ayıya vermiş. Yine tüfeğini omuzlayıp ormanın yolunu tutmuş. Derler ya, hiçbir şeyde yoktur avın lezzeti, 40 gün taban eti, bir gün av eti. Bizim avcı günde bir değil her gün av eti yiyormuş. Bugün de biraz av yerlerini dolaşmış, bakmış bir sürü ördek. Hemen uzatmış tüfeği, çat diye ateşlemiş. İki ördek birden havadan yere pat diye inmiş. Hemen onları alıp kaldığı kulübeye gelmiş ki bir kocaman kartal kulübenin tepesinde duruyor. Avcıyı görünce hiç oralı olmamış. Avcı, bugün de kısmetim fazla ama kartal benim misafirim, ona da et vermeliyim diye düşünerek ördeklerin etinden kartala da vermiş. 3 gün 5 gün derken ormandaki bütün kuşlar ve hayvanlarla avcının dostluğu ilerlemiş. Günün birinde kurt gelmiş avcının kulübesine.
Avcı arkadaş demiş. Sen bizi en zor günlerde doyurdun. Bu ormanda tek başına yaşaman bize üzüntü veriyor. Seni ülkenin padişahının kızıyla evlendirmek istiyoruz. Avcı gülmüş. Kurt kardeş demiş. Ben fakir bir avcıyım. Padişahın kızı bana gelir mi? Bu nasıl söz? Kurt, ben ormandaki bütün kurtların kralıyım. Onlar benim emrimdedir. Sana gelen tilki, tilkilerin, kartal, kartalların, ayı da ayıların kralıdır. Onlar da gelecek, gidip padişahın kızını sana kaçıracağız. Yeter ki sen razı ol. Biz kararımızı verdik. Avcı bu iş olmaz dememiş ama pek de sonuçtan ümidi yokmuş. Kulübesinde oturup beklemeye başlamış. Kurt bir ulumuş, bütün kurtlar toplanmış. Tilki bir bağırmış, bütün tilkiler gelmiş. Kartal bir ıslık çalmış, bütün kartallar gelmiş. Ayı bir homurdanmış, bütün ayılar toplanmış. Böylece ormandaki hayvanlardan kurulu ordu padişahın sarayına doğru yola çıkmışlar. Padişahın sarayına bir ikindi üzerine varmışlar. Bakmışlar ki ortada incin yok. Bahçıvan sabanı bahçeye bırakıp gitmiş. Tilki ortaya çıkmış. Kurt ile ayıların kralları, siz şimdi gelip benimle sarayın bahçesine gireceksiniz. Ben bahçıvan olacağım, siz de öküz vazifesini görecek, sabana koşulacaksınız. Padişahın kızı sarayın bahçesine çıktığında kartalların kralı onu omzundan yakalayıp uçuracak ve avcı kardeşin kulübesine götürecek, tamam mı? Oradakiler kurdun hakkını beğenip tamam demişler. Kurt çalımla sarayın bahçesine girip sabanı ön ayaklarıyla tilkiye vermiş. Tilki bahçıvan olmuş, kurt ile ayı da boyunduruğa girmişler. O vaziyette bahçeyi sürmektelerken saray erkanı dışarı çıkmış. Hem gülüyor hem de şu hale bakın, tilki kurt ile ayıyı öküz niyetine sabana koşmuş diyorlarmış. Padişahın kızı Mihrişah da sarayın balkonuna çıkmış. Herkes gibi padişahın kızı da tilkiyi, kurt ve ayıyı görünce neşelenmiş. Kahkaha atmaya başlamış. Tam bu sırada kartal sindi ağacın tepesinden havalanıp pençeleriyle balkondaki kızı omuzlarından kavramış. Padişahın kızı yetişin kurtarın beni diye bağırmaya başlamış ama kim ne yapar havadaki kartala? Tilki kartalın kızı alıp havalandığını görünce sabanı bırakıp sıvışmış. Kurt da kaçmış ama ayı sabanın boyunduruğundan kurtulamayarak sabanla beraber koşmaya başlamış. Saraydakiler padişahın kızının kaçırıldığını görünce tilkinin hilesini anlamışlar ama neden sonra padişah kızın kaçırıldığını duyunca derhal bir bölük süvari askerini donatıp kuşatarak kartalın uçtuğu tarafa yola çıkarmış. Kartal ise kızı aldığı gibi avcının kulübesine getirmiş. Avcı melek gibi bir kızı karşısında görünce şaşırmış.
Korkma güzel kız, ben de senin gibi bir insanoğluyum. Ne cinim ne periyim, avcının biriyim demiş. Avcı, bütün ormandaki hayvanlar bizi koruyacaktır. Yeter ki sen benim karım olmaya razı ol demiş. Mihrişah Sultan da avcıyı beğenmiş, ona eş olmayı kabul etmiş. Gelelim avcının dostlarına. Kurt, tilki ve ayı ormana girmişler ama arkalarından bir bölük süvarinin geldiğini görünce tedbir düşünmeye başlamışlar. Tilki demiş ki, bu atlılar bu gece ormanda kalınca ben onların eyer takımlarını kopartırım. Ve o gece bütün eğerleri tilkiler kemirmiş. Sabahleyin kalkan atlılar eğerleri tamire uğraşırken kartallar havadan taş yağdırmışlar. Ayılar ormandan ağaç dallarıyla hücuma geçmişler. Padişahın askerleri geri dönmek zorunda kalmışlar. Durumu padişaha iletmişler. Önce öfkelenmiş ama sonra kızı Mihrişah'ı garip avcıya vermeye razı olmuş. Asker yerine bir düğün alayı tertip edip ormandaki avcıya göndermiş. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.